Isıracağım seni. Seni yiyeceğim şimdi birazdan. Deli.
Kamerayı çok seviyor.
Oo, sen kamera delisi çıktın galiba.
Ben alıştım.
Ne haber? Hoş geldin. Bu ne güzellik, bu ne şıklık böyle. Ay Allah'ım, kuyruğa da bak, hiç korkmuyoruz yalnız. Gayet cesaretliyiz. Hah, merak ediyorsun. Bir gez bakalım. Bir gez bakalım. Kıyafetine bayıldım. Patiklerine bayıldım. Patiklerimiz çok güzel bu arada. Sürekli kayıyormuş zeminde. Kaymasın diye böyle altında. Çok güzel silikonları var. Alışmış da kabullenmiş de. Aferin sana. Aferin sana. Nasıl bakıyor kameraya? Sabahtan beri utangaçtı, kameraya görünce kendine geldi.
O taraf. Ben alıştırdım. Diş eğitimden önce kamerayı açtım.
Sen şovmen misin? YouTuber mu olacaksın yoksa? Ha? <laughs> Evet, seni bir muayene edelim bakalım. Bugün bizim aşılarımız var. Aşı yapacağız ona. Bir aşı programı oluşturuyoruz. Daha çok bebeğiz. Daha henüz 3,5 aylık. Birazcık kulaklarına bakacağız. Bir kulak muayenesi yapacağız. Çok kaşıyormuş kulaklarını çünkü. Genel bütün her şeyine bakacağız. Daha önce de kontrol etmiştik zaten. Değil mi? Değil mi? Bir tane öpeyim mi seni? Meraklı. Allah'ım. Oh, hoş geldin. Yaş mama yiyecek mi? Hı? Birazdan yaş mama da vereceğim sana.
Kulağı hep böyle.
Ne yaptın? Kulağını mı?
Sürekli öyle.
Örteyim mi şunu? <laughs> Hava alsın diye açıyor galiba. Gel bakalım. Gel bana. Birazcık sıyıralım mı kıyafetine? Oturabilirsin, evet. Öksür. Öksürecek mi? Hı. Dur ben şöyle yapayım. Bekle. Bekle. Evet, bekle biraz. Harikasın. Buraya da bakalım. Bakayım, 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 bakayım. Bekle. Burnun hiç durmuyor ha. Habire kokluyorsun bir şeyleri. Ne arıyorsun? Yaş mama mı arıyorsun yoksa? Evet. Şimdi şu ağzınla başlayalım mı? Kocaman aç bana ağzını. Bakayım o güzel ağza. Bakayım, bakayım, bakayım. Bir kere bakayım mı? Buradan bakayım o zaman. Aferin sana. Buradan da bakayım. Harikasın. Bravo sana. Evet, seve seve korkutmadan. Aferin sana. Şuna yumrularına bakalım. Bekle. Sen çok uslusun ha. Bayıldım sana.
Evet, bir kalk bakalım Maya. Popoyu kaldır. Kaldır popoyu. Kalk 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 kalk. Evet. Dur bakalım. Gidiyor musun?
Geliyor.
Aferin sana. Seni tebrik ediyorum. Şu kulaklarını bir görelim. Çok mu sık kaşıyor? Şu anda ne sıklıkla kaşıyoruz?
Evet.
Yani günde kaç kere görüyorsunuzdur?
Ben bir 4-5 kere görüyorum.
Gel bakalım.
Hatta ben kaşıyınca böyle hop hemen kafayı atıyor. Ben bazen kaşıyorum.
Hoşuna mı gidiyor? Tabii bu ırklar ne yazık ki kulak problemlerine çok yatkınlar. Kulağını da kaşıyacağım şimdi. Dur uslu dur, tamam mı?
Ne?
Aferin sana. Diğer kulağına da bakabilir miyim? Dur bakalım ona da. Bekle öyle. Kal öyle, tamam mı? Evet evet, azıcık acıdı biliyorum. Tamam gel. Kulaklarımız güzel gözüküyor şu aşamada. Maşallahımız var. Ama takipte kalalım. Bunların çok sık kulak sorunu oluyor. Kulak içleri zaten çok tüylü maalesef bunların. Bir de sürekli böyle kapalı olduğundan. Özellikle de su falan kaçınca çok sorun oluyor. O yüzden yarın bir gün henüz yıkama yapmıyoruz ama yarın bir gün yıkamalara başlayınca pamukla iyice örtmek lazım. Pamukla tıkamak lazım. İçine su kaçmasın diye. Dur bir bakayım şu tüylerine. Hı. Acımaz ki kulak tüyü. Yalan söyleme. Onlar çok güçsüz. Aferin. Buraya da bakacağım biraz. Dur bakalım. Aferin sana. Kızdın mı bana? Yaş mama vereyim, hemen affettireyim kendimi, olur mu? Bak.
Kulağım
Yiyeceğim mi?
İşte çok komik.
Yer misin? <laughs> Afiyet olsun. Güzel mi? Aferin sana.
Şimdi yerdekini de yiyeceğim.
İştah bak iştah. Acıktırdın beni be.
Yerdekini de yiyeceğim.
Aferin sana. Şimdi birazdan biraz daha vereceğim, tamam mı? Bekle. Evet gel bakalım. Şu göbüşünü bir bakayım. O koca göbüşe bir bakayım. Aferin sana. Çok iyisin ha. Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Şimdi karma aşıları zaten yapılmış. Ben bugün ona bir bronşin aşısıyla başlangıç yapacağım. Aşımız da burun içinden yapılan bir aşı. Yani iğne değil, damla şeklinde yapılacak. Önceliğimiz o olacak. Haftaya da bir parvovirüs aşısı yapacağım ona. Onun için davet edeceğiz sizi. Bir tane aşı getirir misin bize abicim KC? Hı hı.
Biz de o sırada seninle biraz kanka olalım, olur mu? Beğendin mi yemeği? Sevdin mi? Daha ister miydin versem? Nasıl? Böyle otur yat falan öğrendi mi?
Oturuyor. Ama yatmıyor.
Gel bakalım buraya. Yemekten çok kamera seviyorsun sen. Gel gel. Al. Gel böyle. Tamam, şöyle elimi alayım ben. Gel bakalım buraya. Çubuk sevmedin sen. Gel böyle. Evet. Yemeyeceğim mi? Otur önce. Aferin. <laughs> Çok gayet hızlı. Bunu bekliyormuş. Bu komutu verim diye bekliyormuş. Heh, ye biraz. Tamam, gel şimdi buraya. Gel. Al. Bir daha otur. Otur. <laughs> İyice ısıracağım şimdi seni.
De veriyor ama öpücük de veriyor.
Al biraz da. Öpücük de mi veriyor?
Burnunu öpünce öpücük veriyor.
Bir öpücük alayım. Önce ye, tamam. Bana da öpücük verir misin bir tane? Bir tane de beni öpücük. <laughs> Paket paketesine gidiyor.
Yiyecek bir şey sandı.
<laughs> Gel al.
Yok bende yok.
Bunu bıraktı, başka yiyeceklerin peşinde bir de. Baktı ki ben eğitimle veriyorum. Komut almadan mı yemek istiyorsun? Tamam, bir kere daha otur. Çok tatlı oturuyorsun çünkü. Göreyim, otur bir kere daha. Aferin sana. Al bakalım. Tam bir bal kafa. Bizim genelde bu çocuklarla aramız 6-7 aylık olana kadar süper ilerliyor. Ondan sonra artık iğnelerden bıktıkları için benden hoşlanmıyorlar, değil mi? Şimdiden o yüzden tadını çıkarmak lazım. Öpücük vermek ister misin bana bir tane? Öpmeyeceğim mi? Sen hiç yüz vermiyorsun ha bana. Isırırım seni şimdi. Isırayım mı? Ha? Deli. Deli, deli, deli. Çok tatlısın. Evet, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Burnuna damla sadece. Hiç korkma. Bekle. Sakin ol. Sakin ol. Bir şey yok ki. Bir şey yok, bir şey yok. Bitiyor, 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 bitiyor. Bu kadar da evet. Hiç de sevmiyorsun tutulmayı. Bir tane de buraya. Azıcık kaldı. Bekle. Ver bana. Gel bana. Niye korkuyorsun? Sakin ol. Sakin ol. Bir şey yok ki. Evet. Bravo. Bu kadar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kaç hadi. Ha. Şimdi birazcık daha yaş mama. İç parazitini tekrarını yapacağım şimdi ona. Bir de dış parazitlenmesi yapacağım. Onları da aradan çıkartacağız. Bence sen iç parazitini kendin yutarsın diye düşünüyorum. Gel bakalım. Bak burada. Şöyle hapı saklayalım içine. Hapı ayırma ama, tamam mı? Yiyeceğim mi? Hızlı yut ama. Ayırma sakın. Hapı da yuttun mu? Uğraşıyor onu çıkarmaya resmen. <laughs> Hapı niye çiğnedin?
Çiğnedi.
Çiğnedi ve çıkardı onu. Nasıl ayırt ettiyse içinden. Evet, al bu geri kalanını da ye. Hap acı bir tane ama onu çiğneme bir daha, tamam mı? Ah.
Evet.
Sen misin?
Sen çok fenasın ya. Bak onun içinde hissedebiliyor ya. Çok acayip.
Çiğniyor kıtır kıtır.
Acı geldi.
Ha bunu da yala, elimi de yala. Ha. Ağzının tadı güzelleşsin. Aferin sana, afiyet olsun. Delisin ha biraz. Vallahi delisin. Pat diye yutmak varken çiğniyorsun onu. Bu onu da yer ilerleyen zamanda. Öyle bir <laughs> mide var bunda belli. Daha yok, bitti. Otur ama sen yine de. Otur. Otur bir kere. Otur. Aferin sana. Yiyeceğim, ısıracağım şimdi seni. Damla getirdik mi? Evet, gel bakalım dış parazitini de yapalım. Sonra git, tamam mı? Dön bana arkanı. Bugün ensemizi sevmeyeceğiz. Bu dış parazit damlası yaptığım için.
İğne yapacak mısınız?
Hı?
İğne yapacak mısınız?
Yok, bugün iğne yok.
Ha.
Bugün sadece damla şeklinde. O yaptığım var ya, o aşısıydı. Yeni nesil bir aşı o. Güzeldi bir aşı. Etkili. Haftaya iğnemiz var ama. Ensesini sevmiyoruz. Oraya dokunmuyoruz 24 saat kadar. Bu onu parazitlere karşı koruyacak. Üzerinde bir şey varsa dökecek. Uyuz böceklerine karşı koruyacak. Evet, aferin sana. Birazcık kötü kokuludur. Eğer olur da yanlışlıkla eliniz değerse muhakkak bol suyla yıkayalım.
Bize mi zarar, ona mı zarar ellememiz?
Onun ilacının etkisi gitmiş olur. Sizin de tabii ki verdiğimiz şey ne olursa olsun bir zehir gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bol suyla yıkamak lazım hemen. Geçmiş olsun. Doyurdun mu karnını? Oh, gaz da çıkardın. Aferin sana. Bal kafa.
Patilerinden çok kayıyor evde. Patilerini temizlettirebilir miyiz kuaförde?
Tüylerden kaynaklı olarak mı? Yani ufak bir temizlik yapılabilir. Genelde 7. 8. ayına kadar tıraş önermiyoruz tabii.
Evet.
Hatta ben 1 yaşına kadar önermiyorum. Ama küçük minik temizlik özellikle makat bölgesine ve o bölgeye yapılabilir. Bu da bir önlem tabii. Bir de bu çocuklarda çok fazla ayak sorunları yaşanabiliyor. Kaymaması önemli.
Evet.
Eğer çok kayıyorsa bu tarz önlemler alınabilir ki o da şikayetçi gözükmüyor yani, alışmış gibi duruyor.
Oraya duramıyor, kayıyor.
Bıyıklar seviyor zaten böyle şeyleri. Değil mi? Hepsi senin iyiliğin için. Evet. Evet. Kucak sevmiyoruz yalnız fazla. Böyle yerdeyken daha mutluyuz.
Evet.
Kucakta mutsuzuz birazcık.
Özgür. Özgür.
Gideceğim anne. Kaçacağım mı? Bitti. Haftaya yine gel, tamam mı? Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.